أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Allahu Teala diyor ki yuridune liyutfi'u nurallahi bi afwahihim vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Onlar Allah'ın dinini medyalarıyla, konuşmalarıyla, düzenleriyle Allah'ın şeriatını bertaraf etmek istiyorlar. Allah'ın düzenini yıkmak istiyorlar. İnsanların doğru yolu görmemesi için bu nuru söndürmek istiyorlar. Ama Allahu Teala nurunu tamamlayacak, kafirler ne kadar istemeseler de. Kafirlik her zaman karanlıktır. Zaten kafirin manası da örtmektir. Onlar Allah'ın nurunu örtmek istiyorlar. Tabii ki bu laikler başaramayacaklar. Bazı insanlar zannediyor ki laiklik batıdan bize gelmiştir. Doğrudur. Batıdan kitap üzerinde bize geldi. Ama eskiden beri peygamberlerle mücadeleleri devam ediyordu. Ondan dolayı Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi Şuayb'a dediler ki senin namazın mı bizi ticaretimizde nasıl davranacağımızı bize söyleyecek? Yani sen bizim iç işlerimize karışamazsın. Bizim düzenimize, kanunlarımıza karışamazsın. Sen şüphesiz çok halim, yani çok yumuşak. Yani ne? Yani onunla alay ediyorlardı. Yani sen yani meseleyi idrak etmeyen, yani kıt akıllı, gerici bir insansın. Aynı şekilde peygambere de söylediler. Bizim peygamberimize de dediler. Sen namazını kılıyorsan, ibadetini yapıyorsan evinde yap bunu. Seninle Allah'ın arasında olsun. Yani u'bud rabbeke fi darik. Sen kendi evinde Rabbine ibadet et. Ve la tuzhir daveteke fetu'zina. Sen davetini izhar etme ki bize eziyet edersin. Yani sen bizim işlerimize karışamazsın. Çarşımıza, pazarımıza, ekonomimize, yani herhangi ailevi düzenlerimize karışamazsın. Bütün peygamberlerin halklarıyla sorunu aynıdır. Onlara peygamberlik, risalet mesajı gelmeden önce hiç kimsenin kavmiyle herhangi alıp veremediği yoktu. Ne zaman peygamberler, aynı şekilde bizler Allah'ın dinine, düzenine çağırdığımız zaman herkes bize düşman gözüyle bakıyor ve bize gerici diyorlar. Bu ne demek? Yani Allah gericidir, Allah meseleyi bilmiyor.
Ağızlarında herkes diyor ben Allah'ı seviyorum. Ama yaşantıları onları yalanlıyor. Ondan dolayı Allah'ın düzenli şeriatını, yasasını istemiyorlar. Hevalarına uyuyorlar. Allah Teala peygambere ne diyor? Ben seni bir şeriat üzerine kıldım. Cealnâke alâ şeriatin minel emr. Fettebi'ha. Ben seni emrimden bir şeriat, bir yasa, bir düzen üzerine koydum. O şeriata uy. Ve lâ tettebi ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûn. Bilmeyenlerin hevasına uyma. Şehvani duygularına uyma. Ondan dolayı dediğimiz gibi insanlar ne kadar ağızlarıyla ben Allah'ı seviyorum diyorsa yaşantısı onu yalanlıyor. Şeytanlar bunlara fısıldıyor. Allah'ın düzeni ondan dolayı istemiyorlar. Allah'ın düzeni onlara şer geliyor. Ondan dolayı Allahu Teala Enfal ve Mumtehine suresinde şu şekilde buyuruyor. Ey iman edenler! Benim ve sizin düşmanlarınız olan kafirleri dost edinmeyin. Niye ilk önce benim düşmanım diyor? Çünkü insanların asıl düşmanı Allah'tır. Hiç kimsenin peygamberlerle bizimle bir sorunu yok. Biz ne zaman Allah'a davet ediyoruz, ondan dolayı bize düşmanlık ediyorlar. O zaman asıl düşmanları kim? Allah'tır, biz değiliz. Onların alıp veremediği kimdir? Allah'tır. Onlar Allah'ı kendi hayatlarında istemiyorlar ve sonra da Allah'ın cennetini istiyorlar. Onların o kafalarındaki tasavvur ettiği cennet cehennemdir onlar için. Ondan dolayı Allahu Teala diyor sen onlara hevasına uyma, Allahu Teala peygambere diyor. Müslümanlar da sabırlı olması lazım. Elle başla mücadele etmesi lazım. Çünkü Allah'ın bir vaadi vardır. وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّكُمْ فِي الْأَرْضِ diyor. Allah'ın vaadi vardır. Allah'ın sistemini kurmamız için iki şart bize lazım. Birisi iman, tevhid. İkincisi de ameli salih. Salih ameller yaptığımız zaman Allahu Teala bize temkini verecek, bize düzeni verecek. Sahabenin dünyaya hakim olduğu gibi Müslümanlar yine dünyaya hakim olacaklar. Ondan dolayı ne diyoruz her zaman? Başarmak istiyorsanız başaranların yolunu takip edin. Allah bizi ve sizleri kendi nefsine bırakmasın. Vahya tabi olan kullarından etsin. Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.